Sadakatsiz 29. Bölüm Fragman Analiz. Derin'in oyunu ortaya çıkınca Asya ise anlaşma yapacak ve kendisinden uzak durmasını isteyecektir. Eğer dediğini yapmazsa bu ses kaydını polise vermekle tehdit edecek. Böylece Derin ağır bir ceza almak zorunda kalacaktır. Volkan'a güvenen Derin ise bir kez daha yanılacaktır. Çünkü Asya'ya ve kendisine yaşattıklarından sonra böyle bir şeyi gözü kapalı reddederek cezasını çekmesini isteyecektir. Dayısı da bu kez Asya'nın yanında olacaktır. Çünkü bu yaptığı büyük bir suç olduğu için Derin'in kaçacak yeri kalmamıştır. Kendisini haklı çıkarmak için deliller göstermeye çabalasa da bunda başarılı olamayacak ve Volkan da Derin'den uzaklaşacaktır. Volkan'ın bu tavrından sonra Derin de çileden çıksa da yaptığının çok büyük bir yanlış olduğunu bilmesi bir şeyi değiştirmeyecek ve cezasını çekmesi için hakim karşısına çıkarılacaktır. Beklemediği halde eline büyük bir koz geçen Asya ise bunu değerlendirerek Derin'in yalnız kalmasını sağlamıştır. Ses kaydının olması ise Derin'e hiçbir çıkış yolu bırakmamaktadır. Annesi de kızını Derin'i kurtarabilmek için dayısı ile konuşsa da onun da ricasını reddederek kendi başının çaresine bakmasını söyleyecektir. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.